Unutmayın, sadece öğrenmek yetmez. Sınav anında sakin kalıp bildiklerinizi hatırlayabilmeniz de gerekiyor. Bunun için ufak bir nefes egzersizi önereceğim size. Bir kare nefes tekniğidir bu. 4 saniye boyunca burundan nefes alınır, 4 saniye boyunca tutulur, 4 saniyede verilir ve 4 saniye yine beklenir. Bu durumda nefes süresini uzattığımız için birkaç tekrardan sonra nabzımız yavaşlar, zihnimiz dinginleşir. Bir başka püf noktasından daha bahsedeceğim. Öğrenirken kullandığınız bir kokuyu sınavda da yanınıza alın. Koku hafızası bilgileri geri çağırmayı kolaylaştırır. Sevgili gençler, sınav hazırlığı sadece bilgi değil, aynı zamanda dayanıklılık işi. Eksiklerinizi zamanında tamamlayın, zihinsel kaynaklarınızı koruyun ve sakinliği öğrenin. Böylece sınav salonuna daha güçlü, daha hazır girebilirsiniz. Şimdiden başarılar.